Gelişen teknoloji hayatın her alanında işimizi kolaylaştırıyor. Özellikle cep telefonları tıpkı birer kişisel asistan gibi çalışarak hem iletişim kurmamızı, hem dünyada olup biteni takip etmemizi, hem de zaman zaman eğlenmemizi sağlıyor. G P S sistemi de günlük hayatı en çok etkileyen gelişmelerden biri. Artık gitmek istediğimiz yeri kimseye sormadan sadece önümüzdeki ekranı ve talimatları takip ederek bulmanız mümkün. Ama Amerika'da yaşanan bir olay navigasyona koşulsuz güvenmenin çok tehlikeli olabileceğini gösterdi. İki çocuk babası Phil Paxson kızını bir doğum günü partisine bırakmıştı. Daha önce hiç gelmediği bölgeden geri dönmek isterken navigasyonu kullanmaya karar verdi. Ancak navigasyondan takip ettiği yol iki bin on üçte sular altında kalan bir köprüye çıkıyordu ve ne yazık ki yolda herhangi bir uyarı levhası ya da bariyer bulunmuyordu. Akşam saatleri olmasından dolayı şehir dışındaki yol son derece karanlıktı. Cihazın tarif ettiği yolu takip eden Paxson, yıkılmış olduğunu fark edemediği köprüden aşağı düştü. Polis, Paxson'ın saat yirmi üçte köprüden uçtuğunu ama aracının sabah saat dokuz kırk beşte bulunduğunu söyledi. Paxson'ın hayatını kaybettiği olayın ardından kazada kimin suçlu olduğuna ilişkin bir tartışma başladı. Otoyol devriyesi daha önce yolun ve köprünün eyaletin yetkisi altında olduğunu, şehir sınırları dışında olmadığını açıkladı. Daha önce yola yerleştirilen bariyerler tahrip edilmiş ve kaldırılmıştı. Paxson'ın eşi Alicia ise öyle görünüyor ki küçücük bir tedbir hayatını kurtarabilirdi. Kimse sorumluluk almak istemedi. dokuz yıldan uzun bir süredir bu nasıl böyle olabildi anlayamıyorum ifadesini kullandı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.